Yol kalabalıktı. Her iki yanda mısır saplarından ve hasırlarından paravanlar vardı. Üzerleri de hasırla örtülüydü. Öyle ki insan bir sirk ya da bir yerli köyüne girmiş gibi oluyordu. Bu hasır kaplı tünelden ağır ağır geçip bir zamanlar tren istasyonunun olduğu, şimdi temizlenmiş olan açıklığa geldik. Burada yol ırmak kıyısından aşağıda kalıyordu. Yol kenarında kazılan çukurlara piyadeler yerleşmişti. Güneş batmak üzereydi. Geçerken başımızı kaldırdığımızda karşı taraftaki karanlık tepeler üzerinde Avusturyalıların gözlem balonlarını gördük. Arabaları bir tuğla harmanının arkasına bıraktık. Fırınlar ve bazı derin çukurlar pansuman yeri olarak hazırlanmıştı. Tanıdığım üç doktor vardı. Binbaşıyla konuşup saldırının başlamasından sonra arabalarımızın doldurulacağını ve bizim kenarı örtülü yoldan geçip ana yola çıkacağımızı ve onları ilerideki başka bir merkeze taşıyacağımızı öğrendim. Irmağın karşısındaki Avusturyalılar görebildiği için yolun kenarları ve üstü ört... Bir saniye, burayı toparlamam lazım. Irmağın karşısındaki Avusturyalılar görebildiği Irmağın karşısındaki Avusturyalılar görebildiği için yolun kenarı ve üstü ört yolun kenarı ve üstü örtülmüştü. Hayda, bu da cümleyi biraz... Sen oku bakayım şurayı. Şurayı oku bakayım. Şu Avusturya. Avusturyalı'nın olduğu bir yer.
Irmağın karşısındaki Avusturyalılar görebildiği için yolun kenarları ve üstü örtülmüştü.
Sanki düşük bir cümle var değil mi orada? Evet. Evet, evet tamam. Tutmuştu. Tuğla harmanında ırmak tarafından gelecek tüfek ve makineli tüfek ateşine karşı korunuyorduk. Irmağın üzerinde de bir tane parçalanmış köprü vardı. Bombardıman başlayınca bir köprü daha kuracaklardı. Bazı birlikler de ırmağın kıvamındaki sığlıktan karşıya geçeceklerdi. Bir saniye, ya bombardıman başlayınca bir köprü daha kurulacaklar. Bazı birlikler ırmağın kıvamındaki sığlıktan geleceklerdi. Binbaşı bıyığı havaya kalkık ufak tefek bir adamdı. Libya'da savaşmıştı. İki yara şeridi taşıyordu. İşler umduğu gibi giderse benim de bir madalya almam için çalışacağını söyledi. İşlerin istediği gibi iyi gideceğini umduğumu, kendisinin iyi bir insan olduğunu söyledim. Sürücülerin kalabilecekleri büyükçe bir sığınak, sığmak olup olmadığını sordum.
Büyükçe bir sığmak. Olur değil mi? Yani sığmak. Ne, sığmak ne demek? Sığmak. Büyükçe bir sığmak. Sığınak. Burada bir şey var ama neyse. Yeri göstermek için bana bir asker verdi. Adamla gidip gerçekten çok iyi olan sığınağı gezdim. Bak yanlış yazılmış. Sığmak yazılmış da sığınak. Sürücüler hayatlarından pek memnundular. Onları orada bıraktım. Binbaşı kendisi ve iki subayla bir içki içmemi istedi. Rom içtik. Havadan sudan söz ettik. Dışarıda hava iyice kararmıştı. Sürücülerin yanına döndüm. Ee, sığınakta oturmuş konuşuyorlardı. Ben gelince sustular. Her birine birer paket Makedonya sigarası verdim. İyi doldurulmamış sigaraların tütünleri boşalırdı. İçmem için yakmadan önce uçlarını kıvırırdım. Manera, Manera çakmağını yakıp elden ele dolaştırdı. Fiat radyatörü biçimindeydi çakmağı. Duygularımı anlattım. Pastini, neden gelirken görmedik o dispanseri dedi. Saptığımız yerin hemen berisindeydi. Yol bir felaket olacak dedi Manera. Kalbura çevirecekler bizi. Olabilir. Yemek işi ne zaman olacak teğmenim? Bu iş başladıktan sonra yemek yiyemeyecek miyiz? Gidip bakayım. Burada mı kalalım yoksa çıkıp şöyle bir çevreye mi bakalım? Burada kalsanız daha iyi. Binbaşının sığınağına döndüm. Sahra mutfağının geleceğine ve sürücülerin gelip yiyeceklerini sürücülerin gelip yiyebile, yiyebileceklerini söyledi. Yanlarında yemek kapları yoksa kendisi ödünç verebilirmiş. Yemek kaplarının yanlarında olduğunu sandığımı söyledim. Dönüp sürücülere yemek gelir gelmez kendilerine getireceğimi bildirdim. Manera bombardıman başlamadan gelse iyi olur dedi. Ben çıkana kadar konuşmadılar. Hepsi motor ustasıydı ve savaştan nefret ediyorlardı. Evet. Şimdi kalan kısmı okutturalım mı yoksa bir bence stop ama yani değişik şeyler de olabilir. Fakat bu kitabın çevirisinde bir anormallik var. Bazı şeyleri yanlış yazmışlar.
Hastanesinin koğuşunda o öğleden sonra birinin beni görmeye geleceğini söylediler. Hava sıcaktı. Odada sinekler uçuşuyordu. Emir erim kağıtları şerit gibi kesip bir değneğin ucuna tutturmuştu. Bu süpürgeyle kovuyordu sinekleri. Sineklerin tavana konmalarını izliyordu. O süpürgeyi sallamayı, sallamayı kesip ve uy- pardon. O süpürgeyi sallamayı kesip de uykuya daldığında sinekler üzerime konuyorlardı. Üfleyerek kovuyordum sinekleri. Sonunda yüzümü ellerimle örtüp ben de uyudum. Çok sıcaktı hava. Uyandığımda bacaklarım kaşınıyordu. Emir erini de uyandırdım. Sargıların üzerine maden suyunu boşalttım. Yatak nemli ve serin oluyordu böylece.
Yatak nemli ve serin oluyordu böylece. Uyanık olanlarımız yattığımız yerden konuşuyorduk. Öğleden sonraları sakin olurdu. Sabahları üç erkek hasta bakıcı ve bir doktor herkesin yanına gelirlerdi. Tek tek hepimizi kaldırıp sargılı, sargı odasına götürürlerdi. Yaralarımız sarılırken yataklarımız yapılırdı. Sargı odasına götürülmek hiç hoş bir şey değildi. İnsan içinde yatarken yatağın yapılabildiğini ise çok sonradan öğrendim. Emirerim suyu dökmüştü. Yatak şimdi serin ve rahattı. Kendisi de ayaklarımın altında kaşınmasını söylerken doktorlardan biri Rinaldi'yi getirdi. Rinaldi acele adımlarla yaklaştığı yatağa eğilip öptü ve elinde eldiven vardı.